Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Selam gençler. Yeni bir StoneBlock videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son bölümde oyun çökmüştü ve biz yok olmuştuk. Şimdi yanımda iki adam aynen devam ediyor. Birisi beyaz saçlı moruk, bir tarafta Batu var. Hoş geldiniz beyaz saçlı.
Titriyorum kanka, tutamıyorum kendimi. Allah.
<laughs> Ne zamanısı?
Ne yapıyorsun?
Elim ayağım titriyor. <laughs> Bu tavuğu kim dövdü?
Abi,
Ben sinirliyim. Bakın arkadaşlar tavuğa bakın. Allah aşkına şu tavuğu göster. Buna bir koysanız ölür ya. Kim dövdü lan tavuğumuzu?
lan! Lan iskelet koymuşlar kafasına.
Oğlum lan anladın. Girme girme bura yok şey yanlış oda. Yanlış oda kanka. Aa bu ne lan? Mavi slime. Allah'ım reklam yaptım. <laughs> Allah'ım reklam
Oğlum ter lan bu ter. Lan bu ter.
yaptım. Ama reklam yaptım kanka.
Ter.
Seni beni boş ver.
Oh shit. Oh shit.
Ben bu kadar terbiyesiz bir adam görmedim.
Ya sen niye benim önüme geçiyorsun? Ya, adam benim önüme geçti. Ben ne yapabilirim?
Oğlum kim açtı burada?
Gel
Oha, iskeleton. Oha neler oldu?
Batu go. Değil kanka, değil kanka.
Kanka dur yanıyorum. Söndürün beni. Ha. Oğlum ne olmuş orada ya? Neler birikmiş bir gibi böyle.
Batu ne yaptın?
Bir kere o kapıyı kim açtı ya? Şu kapı hep kapalı olur. Selamünaleyküm.
Batu.
Ne aldım ben? Hiçbir şey alamadım bu arada. Patladı şey. Demir mi düşürdüm ben?
Epic loot bag. Epic.
Of, niye böyle oluyor?
Ama yeni bir zombi kupası. Arkadaşlar zombi kupalarımız. Ne yapıyorsun lan? Okan mı düştü? Ne oldu Okan? İyi misin?
Ben düşüyorum ya. Ben herkese düşüyorum abi. Öyle bir şey oluyor.
Kanka.
Üzülüyorum sonra.
Tövbe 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 tövbe.
Okan'ı düşürdük arkadaşlar.
Herkese düşüyormuş herif ya.
Evet. <laughs> Bölüm başlayacak.
<laughs> Videonun başlığı. Okan'ı düşürüyoruz.
Merak edenler izlesin.
Okan'ı tam.
Okan nasıl, neye düştü, nasıl düştü?
Berk. Berk. Al şunları AE'ye giriş yap. Al onları AE'ye giriş yap.
Bu arada 31 tane çürük etimin olması çok manidar.
AE'ye giriş yap derken.
A controller yap.
Avrupa Birliği. <laughs>
O değil, o değil. Bununla alakası yok.
Black Energetic. Energetic.
Şimdi arkadaşlar burada oha manastır ingot falan var.
Energetic. Tutmuyor lan o.
Bunlar ne lan? Bir tane demir kürk var.
Oğlum daha ne olduğunu bile bilmiyorsun ya böyle bir şey.
Sen biliyor musun? Ha neymiş?
Kanka
Açıkta ne işe yarıyor?
quest liste gir. Berk beni dinle. Quest liste gir. Oradan storage'dan AE'ye bak.
Al lan bunu. Al lan bunu sana çıkardım.
Vallahi mı? Dur bakayım. Bir dakika. <laughs> Aynısından bende var bunun. <laughs> Ve ben bunu 10 bölümde kullanıyorum kanka. <laughs> İzlemiyorum lan videolarımı, terbiyesiz.
Bak bak. O elindeki ingot bak Berk.
<laughs>
Kankacığım o ingot şuraya giriyor bak şuraya. Ingotları ve madenleri oraya. Okey.
Koyamıyorum işte, koyamıyorum, koyamıyorum.
Okan sen olayı kaçırdın ya.
Yer yok. Yer yok, koyamıyorum.
Koy şimdi.
Adam benim videolarımı izlemiyor. Abi.
İzliyorum da Ayşe, o elmas kılıçla bu elmas kılıç bir mi lan? Onun tam özelliklerini bilmiyorum.
Aynısı. <laughs> Aynısı.
Yedek diye o zaman yedek olarak kullan. Yedek olarak kullan. Bitince bitti. Ötekine geçersin.
Olabilir, <laughs> olabilir. <laughs> Bir 10 asır sonra kullanırım kanka.
Ben görevimi tamamladım.
Ondan sonra kullanırız arkadaşlar.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya. Aa kanka bu daha iyi, yeni veriyor. <laughs> Oğlum gülmekten tutamıyorum kendimi. Dur, dur, ben bir şey diyecektim. Arkadaşlar, Emircan mıydı o? Bir takipçimiz, altta görüyorsunuz. Ben de görüyorsunuz. Belki de belki görmüyorsunuz. Onda da görüyor olabilirsiniz. O beni ilgilendirmiyor. Neyse konuşuyor.
Oo.
Şu tavuğa diyor şey yapın diyordu. Çimden mi mekan bir tavuğun yuvasını mı yapın diyordu. Bir şey, bir yorum vardı. Yorum tam olarak yazıyor da size. Ne yapalım, öyle bir şey yapalım mı kanka? Tavuk için özel bir yuva.
Şimdi bence ben bir A'ya girme çabası yapayım.
Çim.
Giriş yapayım.
Abi izin verirseniz siz o işleri yaparken ben de Tinker's Construct'a gireyim.
Ondan sonra kolay.
O moda gireyim ben de. Smelter yapayım.
Hayır şu o zaman beraber yapmayacaksa anlamı yok,
Smelter.
Sen burayı yeşillendir kanka.
ben de şey yap.
Ben A'ya gireceğim. Sınırsız envantere gireceğim.
Quiz. Bir dakika. Biri bir şey mi işaret etti abi? Endstone.
Silikon var mı ya?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Silikon var galiba lan, bakayım.
Ben <laughs> Endstone'u ne ara yaptınız ya?
Silikon bayağı lazım bana çünkü.
Ben görevini yeni alıyorum. Bu ne oğlum?
Ben yaptım.
Elime bu geldi. Bunu kim verdi bana?
Kanka onu şuraya koy bak.
Tamam koyayım kanka, bak çok...
Şuraya koy.
Oha.
Evet, chest'imi açıyorum arkadaşlar. Chest'imden Fruit Display çıktı. Sanki kim dayıyor lan bu? <laughs> Ne oluyor lan? Böyle itiliyorum yavaş yavaş falan mı?
Efendim hiç
<laughs>
İşte berberin kola dayaması gibi bir şey oldu sanki.
yakıştıramadım. Hiç.
Bu fruitleri bir yerde fruit vardı. Onunla aynı yere koyacağım bunu. Nerede lan fruitler? Fruitler nerede?
Bak
Fruit burada mı?
yorumlarda sakallı Berk, son blokta sakallı Berk görmeye alışık olmadığını söylemiştiniz. Bak sakalları kestim.
Bakayım. Bak.
Abi bize silikon lazım bu arada.
Güzel.
Silikon olmadan zinhar giremeyiz biz AE'ye.
Pürüzsüz olmuş. Ne kullanıyorsun kanka? Reklam yaparım bunu.
Kanka Jet Blue.
Hangi losyonu kullanıyorsun?
Jet Blue. <laughs> Şimdi
<laughs> Şimdi bak.
nasıl yapıyorduk bu işi? Smeltery'im.
Ha, Smötli'ye mi giriyorsun sen Berk?
Gelsin. Aynen. Growth nasıl yapıyorduk? Of.
Kanka bundan şey çıkarırız en son. <laughs> Neydi lan? Petrol mu çıkaracağız galiba? Neyse. Ben de bir farklı bir şey gireyim de böyle her yerden bir şey ararım.
Abi
Bu arada o yorumda dediğim gibi o tavuk yuvası falan, ben o yorumu bir şey yaparım kardeşim. Güzel bir şey kafamda tasarladıktan sonra tavuğa güzel bir mekan yapacağım. Ama şu anda bir görev yaparım doğru düzgün. Değil mi gençler?
Yani
evet genç.
Tavuğa da vurmayın, yanlışlıkla yere bakıp yumruk atmazsınız inşallah. <laughs> Ona çok korkarım.
ne yapıyorsun?
Şimdi Okan sen hangisini yapıyordun? Cobblestone jeneratör.
Ha, jeneratör değil kanka. Ben şey yapıyorum. Sınırsız storage yapıyorum.
O nerede lan?
Storage'da controller yapacağım yani.
Ben bunu niye yapamadım lan?
Silikon lazım bana.
Nerede stone? Silikon mu lazım?
Ha, okey.
Silikon diye bir şey çıkarmıştık biz ya. Yanlış mı hatırlıyorum?
Nerede ama?
Alüminyum ingot. Oğlum burada niye ingot var? Neyse dur bakayım. Çekmece mekmece. Black Lotus. Şartlar var. Silk var.
Yok, hiçbir yerde yok bu arada. Hiçbir chest'te yok.
Vallahi burada yok gibi.
Abi bak.
Oğlum yanıyor lan bura.
İşi yok. Lan kim yakıyor kimi?
Şey yakıyor. Lav yakıyor.
Kanka Yellorite blok koymamız lazımmış oraya. Öyle daha hızlı oluyormuş bir de.
Kanka Yellorite dust lazım bize işte onu yapmak için.
Onun için ne lazım?
Ama şimdi zar idare eder ya. Şey işte yer.
Kum kazmanız lazım. Kum veya dust kazacaksınız.
Aynen.
Tamam. Bir mekan ayarlamamız lazım. Şuraya bir kat. Oha ne oluyor? Güzel. Tamam tamam.
Şimdi nereyi kazayım ben?
Çekil lan, kumları almam lazım.
Ama bir yere kadar bu alan artık bize yetersiz değil mi gerçekten gençler? Yani biraz daha bir yerlere uzamamız lazım.
Uzatmak lazım.
Çıkın çıkın çıkın. Ben de bu iş. Al bana.
Ha aynen kanka, oralardan bir yerlere.
Kanka.
Oha, onu hangisiyle kazıyor? Dur lan meşale
Kanka.
Ender Gamer diye bir şey var.
geliyor. Heh.
Kanka. Uzun ve kalın bir alan lazım bize rahat etmek için.
Ha işte uzun. Kanka dur ya. <laughs> Şimdi işte herif böyle. <laughs> O nasıl cümle ya?
Konumuz bu değil.
<laughs> Arkadaşlar yanlış videoda değilsiniz.
<laughs>
Doğru şey izliyorsunuz. <clears throat>
<chuckles>
Uzun bir karın dedi.
Ama kanka sen de anlamadın ya. Sen anlamadın ya bir de söylüyorsun. <chuckles>
Ay,
Biraz geç.
bak benim fakir silahım arkadaşlar.
Biraz geç.
Ben fakir fakir oldum. Adam onlu beşli kadın. İnsan hiç demiyor ki Batuhan kardeşim de ister. Belki ona da yapalım.
Kanka bana şeyden çıktı bu.
Oha. Vay ballı bak.
Goodback'ten çıktı bu bana.
Ballı ya. <laughs> Bize çıkana bak. Şeyler bloklar bloklar çıkıyor.
Ama yapımı galiba biraz zor ya.
Kaz bakayım oğlum, kaz bakayım bu onunla bakayım.
Adam bir kazıyor kanka, altını yediriyor.
Keyfi
<laughs> Şak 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 böyle.
kaz bakayım. Kaz oğlum, kaz kaz.
Tabii ya, Ruby da vur. Şak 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 şak.
Sanma kaz. Okan kazsana gösterelim.
Ingot ingot lazım bize.
Aynen, belki görmemiş. Belki'nin gözü önünde de kal. Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Lan sana yapmadım, Batu yaptım. Kaz şu burayı.
Ne?
Kaz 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 nasıl oluyor?
Ya bir kaz kaz görmek istiyorum.
Aha.
Baksana adamı nasıl gidiyor.
Herife bak.
Arkadaşlar ışıklandırmak lazım burayı.
Biz ameleyiz oğlum. <chuckles> Işıklandırma çok güzel ya.
Evet.
Ya bunu kim yaktı burayı?
O kendi kendine sönmüyor bu arada. Ya kendi kendine sönüyor. Elinle söndüremezsin çünkü blaze şey bu.
O elindekini bırak.
Normal ateş.
Söndürdüm.
Bu normal çakmak taşı değil, blaze'de olan.
<laughs>
Vereyim mi kanka belki?
Söndürebiliyorsun. Bak şöyle söndürüyorsun bak.
Al kanka.
Taktiği var gençler bak.
Elimizde sönmüyor ama aynen blok blok koyarsın.
Aynen blok koyuyorsun. Mesela bunu yakıyorsun burada.
Ne yaptın lan bana?
Gel bakayım. Örnek göstereyim. Gel bakayım şuraya bir atla bakayım. Şuraya atla bakayım oğlum.
He.
Atla bakayım. Aa, atladım. Bakın hiçbir şey olmuyor şimdi.
Ulan içine atladım evet.
Bak çıkıyoruz. Hiçbir şey yanmıyoruz.
Twerk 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 twerk.
Oğlum Recep İvedik aklıma geldi lan.
Küçüldü.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, neyse görevlere bir girelim. <laughs> Fazla <laughs> çıbıt. <laughs> Ne yapacaktım ben?
Boş var.
Ha şu Nether Stars nasıl yapıyor? Aa şu Nether Star şartlar sanki gördüm ben bir yerde ona benzer bir şey. Nerede o? Oğlum burada şart olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ha buymuş.
Kanıtlamak önemli.
<laughs>
Kanka şunu attım sana geri.
Şey kanka bir ben şey yapmak istiyorum ya ama odunla mı yapılıyordu boşver.
Şunu
Neyse. Ha eyvallah.
kova lazım bana kanka. Bana kova lazım.
Sana kova lazım.
O bende var, bekle vereyim sana.
Arkadaşlar Nether Stars'ın görevini bir yapmak istiyorum. Nether yıldızı, Nether yıldızı.
Berk al, Berk al, Berk al. Berk.
Abi. Oha. Arkadaşlar Nether Stars için bir şey bulmamız lazım bizim. Seed mit vurursanız Nether yıldızı seed'i çok güzel olur.
Aa bu bug'a kalmış lan. Sizde gözüküyor mu? Şu.
Ne? Ne görmem gerek?
Burada blok var, gözüküyor mu? Blok var burada, bir şey görüyor musun?
Ne görmem?
Demek gözükmüyor.
Yok.
Hayır.
Aa iki tane varmış.
Ne demek istiyorsun? Ne? Cobblestone Generator Tier 3.
Oğlum görmüyor musun?
Oo. Oo.
Bana bir ufak çaplı yardım.
Su kovası. Şu Cobblestone Generator Tier 3'ü yapmaya çalışayım mı?
Kanka çalışma ya, direkt yapılır o, basit o.
Görevleri sırayla yapmaya çalışıyorum da. Biz Tier 2'yi yapmışız. O nerede kanka? Bir yerde kullandık mı onu biz? Onu Tier 3'e yükselteyim. Yapmışız çünkü Tier 2.
Oha üf, bir dakika biz yemek zenginiymiş, haberimiz yokmuş lan.
Giyin gelişimi mi? Çıplak mı dolaşıyorsun kanka sen?
Oğlum. Oğlum biz zenginmişiz lan yemek olarak. Baksana fırına. Yemekten başka bir şey.
Ben koydum kanka, chest'te bir sürü vardı, koydum hepsini.
Oha bir de fakiriz diyorsun yemek olarak. <laughs> Smeltery'i ben yapıyorum o zaman hazırsanız.
Işınlayıcı ne lan? Ha tamam. Evet. Kanka şu cobblestone jeneratörü nereye koymuş olabiliriz ya? Yapıp çöpe mi attık?
Şurada lan, şurada. Burası lan, burası.
Ha. Onu tier 3'e çevirelim mi ya? Çevireyim mi?
Çevir.
Yürü kanka, lazım oluyor.
Dur. Lan benim arkadaşlar 15-16 kaç bölüm oldu bilmiyorum.
Bu arada bir kişi sandık yapsın ya.
Benim kazmam yok. <laughs> Bir tane bile kazma yapmamışım ya. Ya da yaptım da chest'e meste mi attım, bir yere mi attım? Nerede bu?
Kanka şuradan bana bir kazma. Neyse altından kazma yapayım ya. Fakir.
Casting table yapalım. Bunu yapalım.
Fakirlik diz boyu arkadaşlar. Ben fakir fakir dolaşıyorum. Adam onlu beşli kıran alet buluyor.
<laughs> Zeka.
Bu arada altın kazmayı demir çubukla taş çubukla yapamıyormuşuz. Onu fark ettim. O zaman bana çubuk <laughs> lazım. Direkt cümle bu. Bir dakika, taş çubukla taş kazma yapılıyor mu? Düz mantık. Oğlum taş çubuk ne boka yarıyor ya? Aa.
Hiçbir şeye yaramıyor.
Vallahi hiçbir şey yaramıyor.
Bu arada gençler, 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 gençler. Pandora'nın kutusu var. İsteyen.
Benim hiç olmamıştı ama dur bak.
Ben değil.
Ben istiyorum, bana ver bir de ben açayım.
Gel gel gel. Gel.
Eyvallah. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hep kötü çıktı.
Batu go, Batu go. Bunu
Lan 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 lan. Burayı bir temizlesene kanka, burada yaratıklar var.
temizliyorum ben burayı. Aşağı inebilirsem temizleyeceğim, evet. Aç.
Hazırsan.
Aç aç.
Vallahi açtım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan? Ne olacak lan orada? Ne olacak lan orada?
Dur yakından durayım da ya ölürüm ya özellik verir. Ne bileyim.
Glowstone lazım da almam lazımdı bunu. Öyle mi?
O ne? O neydi lan?
Grid power diyor lan. Sıfır. Aa bu ne lan?
Bu ne hocam? Ender mender'lı bir şey yok.
Ender. Oha çok güzel bir şey verdi. Bir dakika. Bu ne lan? Ender Porcupine. Sen anlarsın bundan. Gel bakayım. Buna güç basası.
Üstünde yer yok.
Bak bak.
Üstünde yer yok. Üstünde yer yok.
Efsane bir şey o. Bence çok işe yaramış. Bir de Ender Tree vermiş. Değişik.